Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Favori karakterimle favori oyunumdayım. Hemen on kişiyi bulduk. Başlıyoruz. Like, yorum, abonelik atın lütfen. Hadi bakalım. Şimdi Nita'yı seviyorum. Şunu patlatacağım çünkü orada birisi var. Aynen. Hemen bir şunu alayım ben. Onlar birbirini yerken. Abi birbirinizi yemeyi mi unuttunuz? Hiç hiç affetmem canım benim. Gel buraya gel. Tamam. Evet, altı savaşçı kaldı bu arada arkadaşlar. Önümüze, sağımıza, solumuza iyi bakalım. Çünkü pusanlar da var. Oo, hemen şuna bir gitmem lazım benim. Hemen gitmem lazım. Evet. Oha, tek hesaplaşmaya kaldık hemen. Benim şu anda savaşacak şeyim yok. Hani ayı atacak potansiyelim olması lazım. Onun için de biraz daha vurmam lazım. Şu aşağıdaki sandıklara bakacağım patlamış mı diye. Yok. Aha. Bak şimdi orada elmas var ama tuzak da olabilir. Hadi. Atıyorum ulan sana ayımı. Selamun aleyküm. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Fıs Fıs Reis'le aşırı kanser oldum ya. Abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.